Herkese merhaba, Ayhidem Hobi kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir şapka yapacağız, bere yapacağız. Bunun için Nako Sport Wool ipini tercih ettim. Detaylarına inecek olursak ipimin rengi 208, tavsiye edilen şiş numarası 6-7, tavsiye edilen tığ numarası da 4,5. Yine siz elinizin sıkı ve gevşekliğine göre de bu numaraları değiştirebilirsiniz. Ama ipimiz kalın bir ip. Ben bunun için şöyle 6 numara misinalı bir şiş kullanacağım. Misinamın uzun olduğuna bakmayın. Bunun küçük misinayla aslında yapmamız gerekiyordu. Ama şu an 6 numara elimde küçük misinalı şiş olmadığı için bununla yapacağım. Hem sizin de elinizde böyle uzun bir misinalı 100 santimlik misinalı bir şişimiz varsa bu tür şapkaları küçük misinalı şiş olmadan, yani küçük misinalı derken şöyle, bu 4 numara küçük misinalı bir şiş. Normalde ben şapkalarımı genelde bununla örerim. Fakat ipimin kalınlığından dolayı 6 numara küçük elimde misinalı şiş olmadığı için şöyle 100 santimlik 6 numaralı şişimle yapmayı deneyeceğim. Şöyle ipimi aldım. 2 3 4 5. Orta bir yerden fazla kalan misinamı çektim ve diğer kalan sağ tarafta kalan ilmeklerimi de şişin ucuna kadar getirdim. Fazla olan misinayı çektik. Evet, iki şişimize de ilmeklerimizin ucuna kadar getirdik. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi örmeye başlayacağız. Sol taraftaki ilmeklerimi görüyorsunuz. Onun ilkini aldım örmeden. Sağ taraftaki ilk ilmeğin içinden geçirdim. Burada bir kesme işlemi yaptım ve aynı ilmeği sol şişime tekrar aldım. Burada bir tane ilmek kestim. Çünkü arada boşluk kalmasın diye böyle bir numara yaptık. Şimdi ilmek tutucumla burayı belirttim. Başlangıç noktam olarak belirtmek istedim. Şimdi örmeye hazırız. İlk ilmeğimi düz bir şekilde örüyorum. İkincisini ters. Bir düz, Bir ters, bir düz, bir ters. Sıra sonuna kadar gelelim. Evet, sıramı tamamladım. Bir ters bir düz olarak hemen ilmek tutucumu sağ tarafa geçirdim. Şimdi lastik yapımına yine bu sırada da devam ediyorum. Düz aldıklarımı düz, tersleri ters olarak lastik öreceğiz artık. Şimdi birkaç sıra lastik örmeye devam edelim. Ama öncelikle şu misinalı yer geldiği zaman ne yapacağız onu da göstermek istiyorum. Büyük misinalı şişle ördüğümüz için şöyle bir numara yaptık biz. Evet. Şöyle bir yer kaldı gördüğünüz gibi örerken böyle çıkıyor. Şimdi ne yapalım? Şuradan bir yerden şöyle aradan o fazla olan misinayı çekelim şöyle. Misinanın fazlalığını çekiyorum. Şişimi de şöyle tam öreceğim yerden ilmeklerimin ucuna kadar çektim. Böyle bir numara yaparak buradan küçük bir misinalı şişmiş gibi buradan örüp devam edebiliriz. Şimdi bunu da gösterdiğime göre birkaç sıra lastik yapalım. Evet, ben şöyle lastik kısmını tam 11 sıra ördüm. Ben biraz yoğun sevdiğim için bunu 7-8 sıra da örebilirsiniz. Ben biraz böyle lastik kısmını kalın sevdiğim için şöyle 11 sıra ördüm. Şimdi artık şapkamızın modeline geçeceğiz. Şimdi devam ediyorum. Karşıma çıkan ilk ilmeğim, bir tane ilmeğimi çektim fakat buradan kurtarmıyorum. İkinci bir ilmeğim daha var arkada. Yine aynı yerden bir tane daha ilmek çıkarıyorum. Şu şekilde. Tekrar göstereyim. Karşıma çıkan ilk ilmeği şöyle normal düz bir şekilde alıyorum ama ilmeği şişten çıkarmadan tekrardan bu sefer ikinci ilmeği de beraberinde alıp ikisini birlikte çıkartıyorum. Şöyle bir görüntü oluyor. Devam ediyorum. Karşıma çıkan ilk ilmeğimi normal düz örgü örer gibi örüyorum fakat sol şişimden ördüğüm ilmeği çıkartmıyorum. Normalde böyle çıkarırız düz örgüde. Çıkartmıyorum. Bu sefer arkadaki ilmeğim de geliyor hemen yanına. Daha sonra aynı bu sefer arkadaki ilmekle birlikte bir ilmek daha çıkarıyorum. Daha sonra iki ilmeği birden şişten kurtarıyorum.
Şöyle 2 2 ayrılmış oluyorlar. Şimdi bir kez daha göstereyim. Normal düz örgü örer gibi örüyorum. Ama içinden geçirdiğim ilmeği şişten kurtarmıyorum. Daha sonra bunu da tutuyorum sağ şişimde. İkinci ilmekle birlikte bir ilmek daha çıkarıyorum içerisinden. Bu sefer bu ördüğüm iki ilmeği şişten kurtarıyorum. Şimdi hemen sıra sonuna gelelim. Evet, sıramı tamamladım. İlmek tutucumu sağ şişime geçirdim. Başlangıç noktam olduğu için. Şimdi ilk sırayı gösterdiğim gibi tamamladık. Şimdi bu sırada ne yapacağız? Bu sırada da şöyle 2 2 ayrıldılar, görüyorsunuz. Tek tek olan ilmekler 2 2 ayrıldı. Şimdi devam ediyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Buradaki ikinci ilmeği düz bir şekilde örüyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi düz bir şekilde örüyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkincisini düz bir şekilde örüyorum. Örmeden aldım ve düz bir şekilde ördüm. Sıradaki ilk ilmeğim böyle 2 2 ayrıldılar ya. Onun ilk ilmeği şöyle örmeden alıyorum. İkincisini düz bir şekilde örüyorum. İlkini örmeden alıyorum. İkincisini düz bir şekilde örüyorum ve bu sırayı da bu şekilde tamamlıyorum. Ve evet, sıramı tamamladım. Şimdi yine aynı işlemi yapıyorum. İlk sırada yaptığım işlemi. İlk ilmeğimi örüyorum. Arkadaki ilmeği de aynı ilmeğin içerisinden bir ilmek çıkararak örüyorum. Şu şekilde. İlk ilmeğimi ördüm. Sağ şişten çıkarmıyorum. Tekrar arkasındaki ilmekle birlikte bir kez daha ilmek çıkarıyorum içerisinden. Ve devam ediyorum. İlk sırada yaptığım işlemi tekrar uyguluyorum. Örneğim zaten bu şekilde iki sıra anlattığım gibi birbirini tekrar edecek. İlk ilmeğimi örüyorum. Sol şişimi çıkartmıyorum. Tekrar arkadaki ilmekle bir kez daha ilmek çıkarıyorum. Yine burada 2 2 ayrılıyorlar. Şimdi yine aynı şekilde sıramı tamamlıyorum. Ve evet, sıramı tamamladım. Şimdi yine aynı işlemi tekrar edeceğim. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum ama modelde bu şekilde çıkıyor.
Evet. Şimdi yine devam ediyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi düz bir şekilde örüyorum. İlk ilmeği örmeden alıyorum. İkincisini düz bir şekilde örüyorum. Şimdi bu sıramı da tamamlayacağım. Örnek şu şekilde gelişecek. Daha sonra bir sonraki sırada yine gösterdiğim gibi ilk ilmeği öreceğim fakat şişten çıkarmayıp ikincisinden de bir ilmek daha çıkaracağım. İki ilmeği birden örmüş gibi görüneceğim fakat yine sağ şişimde iki ilmek olacak. Yani kesmeye de arttırma olmayacak. Şimdi gösterdiğim gibi bu iki sıradan oluşan örneğimi tekrar ederek devam edeceğiz. Biraz şapkamızı örmemiz gerekiyor artık. Net bir şekilde anlaşıldığını düşünüyorum. Şimdi biraz örelim. Devamında yine beraberiz. Evet, ben şapkamı şöyle ördüm. Şimdi size ölçüleri de vereceğim ama modelimin şöyle güzelliğini görmenizi istiyorum. O kadar güzel böyle yumuş yumuş bir şey oldu ki size anlatamam. Şimdi hemen ben ölçüleri vereyim size. Tam şöyle. Tam 22 santim uzunluğunda lastikle birlikte ama gördüğünüz gibi örmüşüm. Eni de şöyle 20,5 diyebiliriz buna. Evet, buna biz 20,5 diyebiliriz. Eni de o şekilde. Bu ölçüler benim için yeterlidir. Şimdi ne yapıyoruz? Artık daha fazla örmemize gerek yok. Şöyle herhangi bir yerden misinamı biraz çıkartayım. Evet. Burası benim zaten başlangıç noktamdı. İlmek tutucum yine burada. Şimdi biraz eksiltmeye gidelim. Çünkü artık şapkamızı kapatmamız gerekiyor. Şimdi o iki ilmeği ikisini birden örüyorum. Direkt düz bir şekilde. Eksiltmeleri zaten çok. Örmeden hemen şapkamı bitirmek istiyorum. Şöyle 2 2 ayrılmış olan ilmekleri ben yine 2 2 bu sefer kesiyorum. İlmeklerimi kesiyorum ki artık şapkamı bitirebileyim. Şöyle 2 2 direkt kesiyorum gördüğünüz gibi. Sıra sonuna kadar gelelim. Şimdi bir sıra daha eksiltme yapmak istiyorum. Bu sefer burada tek tek duruyorlardı. Bunlar aslında çiftti. Biz bir önceki sırada eksiltmeye gittiğimiz için onları ikisini birden alıp tek ilmeğe düşürdük. Şimdi şöyle iki ilmeği birden kesiyoruz direkt.
Şu şekilde iki ilmeği birden alıyorum. Kesinlikle arttırma yapmadan direkt kesmeye gittik. İki ilmeği birden alıyorum. Bu şekilde. Hemen sıra sonuna gelelim. Ve sıramın sonu, son iki ilmeği de birlikte ördüm, kestim. İlmek tutucum bu tarafta. Şöyle bir gösterelim tekrardan. Evet, hafif büzülmeye başladı şapkamız. Evet, bir sıra daha. Artık zorlanıyoruz çünkü ilmeklerimiz azalıyor kestikçe. Misinalı şişlerle örmek de çok zor oluyor ama bir sıra daha keselim. İlmekleri 2 2 alıyoruz. Evet, son iki ilmeğimi de böylelikle örmüş oldum. Şimdi ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi şapkamızı iyice eksilttik. Şimdi şöyle hafif ipimi aldım. Kestim. Böyle bir yün iğnesi yardımıyla şimdi bütün ilmeklerden geçireceğim. Şöyle. Evet, şöyle şapkamın son halini bir paylaşayım sizinle. Tepe noktası bu şekilde oldu. Bu ilmeklerin içerisinden birkaç sefer geçtim ki oradaki boşluklar kapansın diye. Şöyle bir sarışın <laughs> bir pomponum var. Hemen onu da ve işte böyle sarı pomponlu bir şapkamız oldu. Gerçekten hem örneği olsun hem de buradaki sarı bir renk kattı beyaz şapkamıza.